Oba, Pintipanda T V ekranlarına hoş geldiniz arkadaşlar. Titanfall ikideyiz. Alfa testi oyun çıkmasına daha iki ay var ama PlayStation dörtte biz katılıyoruz. Geçen videoda pilotlar arası, biraz ses kısacağım. Geçen videoda pilotlar arası savaşmıştık. Bu defa işin içine Titanlar da giriyor. Buradaki espri de şu.
Eliminate Remnant Fleet forces.
Bounty Hunt'ta öldürüyorsunuz birbirinizi. Titan'ları, Grunt'ları ilk oyundaki gibi. Belli para kazanıyorsunuz. Ölürseniz yarısını kaybediyorsunuz. Kaybetmeden bankaya koyup puan da şu yukarıda gördüğünüz dolar işaretleri kazanmak. Oyunu kazanmak. Ben aslında yeni bir silah çıkarmıştım. Onu acaba ekleyebilir miyim bir sonrakinde de ölünce? Neyse şimdi kapışalım. Zaten göreceksiniz. Bu defa Titan'lar da işin içinde. Hadi hakkımızda hayırlısı. Az evvel efsane oynadım ama şimdi kayda giriyoruz. Bakalım. Yine mi bu harita mı geldi lan? Geçen kayıtta da bu harita mı vardı? Nereye girdi lan? Çakal. Bak parasını çaldım. otuz iki dolar. Bounty yani. Kelle avı gibi düşün. Grunt'ları falan da öldürünce onlar da puan kazandırıyor. Spectre'ler, Grunt'lar. Sonra bankaya yatırıyorsun. İnşallah onu da göstereceğim. Oyun yalnız çok iyi, çok akıcı ya. İlk Titanfall da güzeldi. Bu da güzel. Zaten çok bir şey yapmalarına gerek yok. Single player eklediler. Tabii yeni silahla. Ana. Korktum lan. Kafayı bir eğdim. Neyse. İnsan biraz daha uzun test olsun istiyor. Banka burada. Hemen koydum yirmi doları. Ölüyordum lan. Tırstım, orada bir adam var. Buradan yakalamaya çalışacağım onu. Mesela altı yüz dolara dört yüz dolar öndeyiz. Vesaire vesaire. Öldürdükçe de diğerininkini çal. Şuradan yüksel. Şuradan geç. Az evvel buradalardı bu adamlar. Banka kapandı mesela. Bankada belli bir süreli. Parayı yatırdın yatırdın. Yatıramazsan ölmemek için dua edeceksin. Arada da özel yüksek bounty'ler geliyor paralar. Allah Allah.
Bir Titan'a binmeye çalışacağım. Her oynadığımda Gamescom'da da yapmıştım. Titan'a bindim. Ama çok uzak. Titan'a ben hiç boşuna roket moket atmıyorum ya. Hiçbir işe yaramıyor. Şu yapacağım hareket ama. Oo, adam varmış. Olmaz olmaz, adam koruyor. Kaç. Ha, şuna bineceğim. Seyredin. Seyret, seyret, seyret. Abi bizden lan. Allah kahretsin. Ha şu. Adam patladı lan. Bineceğim adam patladı ya. Gel buraya. Fuck yeah. Şu anda artık canı gördüğünüz gibi. Ben süre bitiyordur. Ben altı yaşından beri Titan'a biniyorum. Titan'a bindim mi bir daha da inmem. Kaç para var lan üzerimde? Onu göremiyorum. Ha. Asist verdiği için. Nereye gitti lan o?
Pilot, your Titan's ready.
Yavrum benim. Yer mi Anadolu çocuğu?
Call it in any time.
on yedi dolarım varmış ya, bir şey yok. O asist, asiste para vermiyormuş, onu anladım. Şimdi Grantlar ve Spectre'ler, dediğim gibi bilgisayarın adamları da girdi devreye. Yani A I adamları, onlardan da para kazanılıyor. Merak etmeyin, benim de Titan'ım gelecek.
They aren't winning by much. Take them out, six four. Titan ready. Call it any time, pilot.
Güzel. Bizim Titan'da bunları paraları biçiyoruz. elli yedi dolar oldu mesela. Hop yetmiş yedi. Biriktir paraları. İlla bunda düşmanı öldüreceksin diye bir şey yok. Ha, düşmanı öldürsen elindeki paranın yarısını alıyorsun. O bomba.
Your Titan is ready, pilot. Standing by for your call.
Titan'ım geldi. Titan'ı birazdan çağıracağım. Buradan beleş puanları toplayayım. yüz yirmi yedi dolar. Çok da vermiyormuş ya, tamam. Titan'ı çağır.
Stand by for Titanfall.
Uf, çok uzağa çağırdım lan Titan'ı. Allah belam. Benim o, çekilin.
Getir şimdi.
Pilot mode online.
Biraz adam biçelim bebek. Yalnız Titan varken şey yapamıyoruz anladığım kadarıyla.
Enemy Titan destroyed.
Para gömemiyoruz bankaya. Sıkıntı oluyor. Titan'dan inmek gerekiyor. Şu anda bin beş yüze bin üç yüz gerideyiz. Tamam. Biraz gezelim. Titan kill arkadaşım.
Enemy Titan eliminated.
Hep mi ben keseceğim bu Titanları ya? Titan biçe biçe bir hal oldu.
Warning, hostile pilot on board. Multiple Titans engaged. Advise your priority.
Hitting the closest enemy first.
Lan.
Engaging enemy Titan.
Oha be. İnanılmaz, helal olsun. Bu seed kimse helal olsun. Adam hem Titan'ımı aldı hem beni aldı. Üzgünüm. Hani üzerime bindiği uyarısı geldi, hemen kendi Titan'ımdan çıktım onu öldüreyim diye. Ama herif üzerine beni de öldürdü. Helal. Yapacak bir şey yok. Bize de bindiler. Oh shit, kaç. Ben de sana binerim kardeş. Bir daha. Kaç. Bir daha. Bu başka biri bu arada.
Pilot, your Titan is standing by. Call it when ready.
O kadar çok şey yaptım ki. Manyak ettim, herif durduramıyor beni. Bir daha. Herif beni arıyor herhalde. Benim Titan da hazır bu arada. Ah be. Hayret bir şey ya. Direkt Titan'la iniyorum.
We're losing, but it's not over.
Warning, there is a hostile pilot on the hull.
Uf yavrum, gördünüz mü nasıl biçtim?
Warning, Sustained severe.
Ama iki adam açım, bir adam eksiğimiz de hak geri geldi. Babalar gibi Titan döverim ha. Titan'a binerim, Titan döverim. Bunda yani pilot savaşını size göstermemin bir esprisi yok. Yani bunda olay Titanlar. Ama puan olarak tokat manyağı olduk. Bankaya yatıramıyoruz. Görünen o ki hiçbirimiz. Adamlar şey yapıyor, iyi oynuyor. Ben de modu çok fazla bir şey yapamadığım için. Adamlar bulmuştur mutlaka farmlamanın bir yolunu. Biz Titan biçerken adamlar puan biçiyor. Oh oh. No no. Hocam bir bineyim, bir bineyim. Müsait bir yerde ineceğim. Bir daha bineyim. Öl be. Ha. O ne la? Hiç öyle. Hop sıkıyorlar. Korkuyorum. Ben mesela bankayı bulamadım hala burada. Bir kere bir gördük, bir daha bulamadık.
Pull it together, six four. Regroup, team up, and give 'em hell.
Abla maalesef o dediğini yapamıyoruz.
Titan ready. Call it any time, pilot.
Üzerimde iki yüz yetmiş lira para var mesela ama yok babacım, nereye kurayım? Herif de peşimde bir tanesi. Radardan radar aldı bana. Evet. Oh shit. Titan lan o.
Pilot, your Titan is standing by.
Uf! Uf! Onu öldürdüm.
Call it when ready.
Buna da bindim. Vur kırbacı ulan. Vur bebeğim. Bitch. Gel la buraya. Gel la buraya, benimsin. Bırak parasını. Benimsin koçum. Biz banka bilmeyiz. Biz banka görmedik, bilemedik kardeş. Biz memur çocuğuyduk. Gel la buraya. Oh shit. Şimdi öleceğim. Tamam. Çok zorladım. Hani orada artık bırak, git sağa sola koş yani. Neyi zorluyorsun?
It's over.
Önde tavşan gibi sekerek.
Call it. Get out of there now.
Oh.
Ama bir ferahladım yemin ediyorum. Ya bu banka... Vallahi anlamadım yani. Bir kere gösterdim size. on dolar mı ne gömdüm ya. İşte öyle öyle gömmem gerekiyordu. Bakıyorum. dört kilim var. Dökü, dört yüz seksen puanla siz göremiyorsunuz. Hayır, ismi görüyorsunuz. İkinci sıradayım. Zaten bir kişi eksik oynadık sürekli. E yani. Kaybeden bu kadar fark yiyen takımda fena değil. Bir de gider ayak bari temizleyelim birkaçını. Ben de şu Titan'a binip tüh. Ya adam Titan'da vurdu. Hadi bakalım kaçabilen olacak mı? Klasik ilk Titanfall'da da böyleydi. Şey bittiğinde, el bittiğinde kaçış başlıyor. Ya ben bu banka modunun... Oha çok bağırıyor lan. Ne? Tarihi fark yedik. İkiye katladılar. Ama ben sanıyorum, e, Titan'dan yana size şey gösterdim. Yani Titan'a bindim, patlattım, asistledim. Göğüs göğüse hani roketleri falan filan zaten attık da Ion Cannon lazer vurduk. Ama asıl olay göğüs göğüse, fark ettiyseniz bir tanesinin ağzına vurdum. Kapağı açtım, namluyu yaz. Eh tamam, bir Titan'ın da yapacağı bu. Bak level atladı. üç dört level birden. Player da atladı. Pilot da atladı. Öyle bir şey ki herkes atladı. Neyse. Bu şeyden çıkacağım şimdi. Ki sizinle rahat muhabbet edebileyim. Evet. Titanfall'un süreli alfa testindeydik arkadaşlar. İlk pilot savaşlarını gördünüz. Şimdi Titan savaşlarını. Benim nasıl oynadığımı sallayın. Ben abartıyorum da o kadar da ahım şahım oynamadım. Herif bak beni hem Titan'ımı hem beni uçurdu yani. Öyle oyuncular da var. Ama az çok Titan, e, savaşı konusunda da fikir sahibi olduğunuzu tahmin ediyorum. Ha bu banka modu bence oynanmaz. Klasik, e, pilot versus pilot yani deathmatch ilk video oynanır ve şey normal <clears throat> e, yani normal savaş modu oynanır. Ha bu yenilik olarak getirmişler de yok öldün ölünce şey yaptın paranı kaybettin bankaya gömdün. Ben oynamam mesela. Ben normal Titan'ımı alayım vurayım. Ya da görev neyse ele geçireyim ilk oyundaki gibi. O modlar gelir. Hayırlısı. Benden bu kadar. Titanfall ikiden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Esen kalın.